Evet, bugün 6'da eskiden harman olan Eski Mahalle Harmanı'ndan 19 Mayıs'ta ilgili canlı yayın yapacağımı söylemiştim. Geldim. Buraya şu anda burada Eski Mahalle Harmanı'nda şu anda Necati Akel Yatılı İlkokulu var. Bu şekilde. Şimdi önce şöyle başlayalım. Burası mezarlık oldu. Uyanış İlkokulu vardı burada. Buraya mezarlık yapıldı. Uyanış İlkokulu yıkıldıktan sonra 90'lı yıllara 95-2000'li yılların başına kadar Yalvaç'ta 5 tane ilkokul vardı. Devrim İlkokulu, Alemdar, Gazipaşa, Salur ve Uyanış. Buradaki Uyanış İlkokulu'ydu. Burası yıkıldı ve mezarlık olarak mezarlık alanı yapıldı burası. Şu karşımızdaki alanda 19 Mayıs'ların yapıldığı Eski Mahalle Harmanı idi. Şu yolun ortasına kadar giderdi. Yolun ortasına kadar giderdi. Şimdi burada çok kişinin anısı vardır. Uzun, çok uzun yıllar burada 19 Mayıs'lar kutlanmıştır. Hemen hemen o tarihlerde liselerde okuyup da buraya gelmedim diyen yoktur. Şimdi burada yatılı Necati Akel Yatılı İlkokulu var. 19 Mayıs olduğunda sabah 8'den itibaren 8-9 arası bütün okul spor yapacak, yani lise düzeyindeki okullar bando takımlarıyla buraya gelir. 19 Mayıs gösterine katılacak olan öğrenciler o yıl hangi kıyafet seçilmişse onlar gelir. Ayrıca minder, kasa minder takımları olurdu. Bunlar da gösteri yaparlardı. Folklor ekipleri gösteri yapardı. Şimdi şöyle yavaş yavaş yürüyorum. Şu aşağıdaki yeşillik görünen bahçelerin dibinde hemen şu ileriye protokol için yer kurulurdu. Çünkü 90-95 arası belediyede çalıştım da 97 arası ben de burada şey kurdum. Belediyenin ses cihazını kurdum 19 Mayıs'larda falan.
Burada stadyum faaliyete geçtikten sonra Düzgır'daki stadyumda yapılmaya başladı. Buraya şimdi insan geldiğinde hayalleri geçmiş anılar canlanıyor gözünde. Evet, şu şekilde o gün 19 Mayıs olduğu gün sabahtan buranın belirli seyyar satıcıları vardı. Bu seyyar satıcılar, dondurmacılar, gazozcular, köfteciler, çay satanlar ve bunlar gelir burada yerlerini alır. Burada yerlerini alır. Ve 19 Mayıs'ı izlemek isteyen, genelde 19 Mayıs'a katılan öğrencilerin aileleri gelir burada. Ve bu alan dolardı. Buralar komple dolardı. Ve şey başladıktan sonra önce protokol öğrencileri ve vatandaşı selamlar gezdikten sonra hareketlere geçilir. Tabi bu arada herkes hangi dalda spor müsabakalı veya hareket yapacaksa ona göre dizilirlerdi. Şu boş alanda öğrenciler kenarda beklerken hareket yapacak olanlar orta yere gelir ve orada hareketlerini yaparlardı. Ve gelen vatandaşlar da burada, tabii baloncuları ve şeyi unuttuk, pamuk şeker satanları. Pamuk şeker satanları unuttuk. Evet, baloncular, pamuk şeker satanlar çok olurdu buraya. Herkes burada gelir, alışverişini yapardı. İşte burada ben şey kurdum. Dediğim gibi belediyede ses cihazı kurdum da ama istedim ki burada bir gelip de burada 19 Mayıs'a katılan kişiler bir anılarını anlatsın diye, ama hiçbir arkadaştan şey gelmedi, talep gelmedi. O yüzden sağlık olsun. Sıkıntı yok. Biz verdiğimiz sözü tutarız. Ve o şekilde. Şimdi erkekler bir ayrı hareket ederdi. Kızlar ayrı hareket ederdi. Daha sonra işte gasa minder takımı çıkar. Folklor ekipleri çıkar. Güreş takımları çıkar. Atletizm yarışmaları yapılır yerine göre. Ve değişik yarışmalarla burada öğleye kadar şey sürerdi.
Hareketler sürerdi. Tabii burada şey olduğunda bütün gelen aileler kendi çocuklarını izler. Kendi çocuklarını izler ve yarışmalarda kendilerinin birinci gelmelerini, çocuklarının ve okullarının birinci gelmelerini beklerlerdi. Burada da okulların bando takımlarına büyük görevler düşerdi. Yani bir yarışmada falan hangi okulun kendi okullarından bir birinci geldiği zaman aşırı miktarda bir davul, trompet sesiyle, borazanla onlara eşlik edilir ve o şekilde kendi arkadaşlarını desteklemiş olurlardı. Şeylerinde, bando takımlarında belirgin popüler kişiler olurdu. Bir İmam Hatip'te bir Kemal vardı. Kulakla çenesi İmam. Gozluçaylı. O biraz yaşı itibariyle diğerlerinden büyüktü Kemal. Ve davul vermişlerdi ona. Birazcık topluydu o arkadaşımız. Onun davulu ve şeyleri mesela popülerdi. Herkes tanırdı Kemal'i. İşte bu şekilde buralarda çok uzun yıllar hareketler yapıldı. 19 Mayıs'ı Eski Mahalle Harmanı'nı 19 Mayıs'ı anlatacağım dediğim zaman arkadaşlardan fotoğraf istedim. Birkaç arkadaş fotoğraf gönderdi. Onlardan aldığım fotoğrafları da dün akşamdan paylaşmıştım. Orada işte hareket yapan öğrenciler var. Değişik fotoğraflar var. Aslında imkan olsa herkes elindekini paylaşmış olsa daha değişik, daha güzel şeyler elde edebilirdik. Fotoğrafların, anıların yaşaması açısından. Mesela arkadaşım bir tanesi yazmış. Şeyleri paylaşmışsın. Ramazan Saat'ti yanılmıyorsam. Efendim hareket fotoğraflarını paylaşmışsın ama şey yok. Gasaminder takımı yok. Ne yapayım yani şimdi elime gelen fotoğrafı hiç sakınmadan paylaşıyorum. İşte çok güzel anılar vardı buralarda. Çok güzel anılar vardı. O gün bakın daha Atatürk Lisesi'nden buraya kadar hareket yapacak olan öğrenciler veya katılacaklar bando takımı eşliğinde yürüyerek buraya kadar gelirlerdi. Buraya kadar gelirlerdi. Burada Güzel, çok anılar yaşanmıştı zamanında. Şu ağaçların yeşillikleri, arkada Uyanış Okulu, değişik bir yapısı vardı buranın. Folklor ekipleri de gösterilere katılır. Herkes becerilerini sergilerlerdi. Tabii şeylere katılacak olan, bu gösterilere katılacak olan bando takımı vesairenin aileleri de çocuklarını görmek için buralara gelir ve burada izlerlerdi. Burada izlerlerdi. Burası 19 Mayıs olduğu günler ana baba günü gibi derler ya, aynı bizim Yalvaç tabirle ana baba günü gibi olurdu. Çok kalabalık olurdu. Aşırı miktarda vatandaş gelirdi. Hatta köylerden dahi izlemeye gelenler olurdu. Tabii şey yapıldıktan sonra, stadyum yapıldıktan sonra burası iptal oldu ve stadyuma geçildi. Daha önceki yıllarda bütün mahallelerin harmanları vardı. Harmanlar değişik amaçlarla kullanılıyordu. Şu anda hiçbir tane harman göremezsiniz. Bu şekilde bugün Kadir Gecesi, Rabbim Kadir Gecesi'ni değerlendiren ve 80 yıla, 80 yıl ibadete karşı olan bir gece olduğu Kur'an-ı Kerim'de belirtiliyor. İnşallah geceyi değerlendiren ve ibadette geçiren, duaları, hayırlı duaları kabul olan kullarından eylesin Rabbim. Cümleten hayırlı iftarlar diliyorum. Artık Eski Mahalle Harman'dan da bu kadar bir canlı yayın yapmış olduk. Sabri Usta diyor, Eski Mahalle Harmanı yolun ortasına kadar gelir, oradan yayın yap diyor. Herhalde benim ezilmem istiyor. Adam da son sürat geçiyor. Evet, burası çevre yolu açıldıktan sonra otogar da buraya geldi. Arka tarafa dericiler geldi. Tabakhaneciler geldi. Bu şekilde.